Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün direksiyonumuzla beraber, ProMods'la beraber Kirkenes maden yapacağız. Bugün kereste taşıyacağız arkadaşlar ve bir nokta elli altı güncellemesiyle beraber gelen çok güzel dorse eklentilerimiz var. D L C'ler güncellenmiş. Bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Keselim tıraşı, verelim gazı. Değerli arkadaşlar, şu an kereste taşıyoruz. Yaklaşık F altı tuşuna bastığımız zaman on beş tonluk bir yükümüz var. Direksiyonumuzla beraber şu an sizlerle beraber sürüş yapacağız. Tabii ki de serimize kalmış olduğumuz yerden devam etmemizi istiyorsanız like'larımızı atalım. Güzel bir like gelirse Kirkenesler'de çekeceğiz. Uzun zamandır Kirkenes madene hasret kaldık. Güncellemede anca detaylı videosunu çek. Kirkenes madende bir nokta elli altı güncellemesi gelmeden bir sürüş yapalım. Dilerseniz motorumuzu çalıştıralım. Efendime diyeyim, on beş tonluk bir yükümüzü aldık. on beş ton. on beş ton Çinli, Çinli. Tabii yanımızda Çinliler var. Değişik değişik insanlar. Kurtulacağız. Bakalım profesyonel driver sürücülüğümüzü bak gösteriyoruz. Bak tek bir parmakla. Hop bak tek bir parmak. Bak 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 bak. Bak profesyonel driver sürücüyüz. Oflu Mert devam et kardeş. Alırım anahtarını kardeş. on beş tonlu alırım anahtarı. Evet, yeni izleyenler varsa abone olup destekte olmayı unutmayınız arkadaşlar. Dilerseniz bir nokta elli altı güncellemesinde neler geldi bu videoda anlat. Sağ sinyalimizi verelim. Sağ sinyalimizi ver döndükten sonra hocam buraya çekilir mi ya? bir nokta elli altı güncellemesinde arkadaşlar Smith dorse eklentisi ve dorse aksesuarları geldi ve yeni dorse boya paketi geldi arkadaşlar. Bu boya paketi sizin güzel meyve tarzı böyle buzdolapları tarzında ve bunun arka lastiği dönüyor arkadaşlar. Şasisi iki tane arkada lastik var arkadaşlar. Her alanlarda dar yerlerde manevra yapabileceğin güzel eklentiler getirmiş. Schmitz'in dorse paketi güncellendi, bir nokta elli altıda kullanabileceksiniz. Ondan sonra biliyorsunuz ki yani Steam'de maalesef ki insanlar bu bizim dur şu kabinde kuponun üzeri alüminyum. İşte biz bunlara far takıyoruz. Michel bebekler takıyoruz. Yani genellikle modcular daha çok bunu kullanıyor arkadaşlar. Ve bunlar da artık alüminyum tarzı gösteriliyor ya kuponun orada. Alüminyum artık bunları da sizin hangi renk tırınızsa beyazsa beyaz yapıyorsunuz, boyalı şekilde kullanabileceksiniz. Güzel olmuş. Yani alüminyum çok şey sıkıntı oluyordu ama o boyalı olması o hissiyatı güzelleştirir. O D L C özel H S olarak diye geçiyor. O D L C özel. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Adam kaçla gidiyor ya. Efendim diyeyim. Daha bitmedi. Biter mi? Kirkene madende sıkıntılar çekebileceğimiz bombastik bir güncelleme geldi. Topluluk kısmında ben paylaştım bunları. Yeni bir C S logo lokomotif dorseleri geliyor arkadaşlar. Lokomotif tren dorsesi geliyor. Yaklaşık üç tane geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten ben bunların ekrana gösteriyorum şu an. Ekranda sizinle birlikte gösteriyorum. Sağ sinyalimi göstereyim. Arkada bir oyuncu var. Ve daha biter mi? Daha bitmez. bir nokta elli altı güncellemesinde tabii Krone'nin de dorse D L C'si geliyor arkadaşlar. Zaten ben bunun videosunu çektim. Hocam yavaşla gel. Yavaşla lan öküz. Eşek gibi geliyorsun ya.
Ya delleniyorum ya, delleniyorum. Şu Çinlerin bir saygısı yok ya. Ulan benim saygım var. Şu Çinlerin saygısı yok ya. Dakika, dakika bir gol bir. Olaylar bitmedi. bir nokta elli altı güncellemesinde arkadaşlar çok güzel güncellemeler geliyor. Çok güzel etkinlikler geliyor. Tabi bu etkinlikte belki bir nokta elli altı güncellemesinde arkadaşlar Norveç D L C'si gelebilir diye düşünüyorum. Benden duymayın. Çok güzel D L C'ler, tunikler yenileniyor. Yenilendi. V L tonu yenilendi arkadaşlar. Efendim edeyim başka hangi? Volvo tunik pack'ler yenilendi. Yani sürekli yeni alınmış, hatta yeni çıkan D L C Schmitz'in Doors paketi yeni çıktı arkadaşlar. E, yeni çıkmasıyla birlikte hemen bir upgrade etmesi, bir güncelleme getirmeleri, farklı bir aksesuarlarla, farklı bir boya skinleri falan getirmesi çok güzel arkadaşlar yeni D L C. Yani adamlar umarım hedefleri yüksek olur. Oyuncuyu daha çok tatmin ederler. Yeni tırlar gelir. Yeni tırlar gelecek zaten adım adım. Bizim Türkler maşallah var. Bizim Türkler eyvallah kardeşler. Lokomotif çekiyor. Adamsınız be. Harfiyat çekiyor bak, görüyorsunuz mu? Şu dörtleri Ekim de duracağım anlaşılsın. Gel kardeş gel gel gel. Devam devam devam. Adam yol verdi. Adamsın be. T R Driver. Kral kardeşimiz yol verdi Kirkenes'te. Arkadaşlar Kirkenes maden uzun zamandır yapmıyorum. Dediğim gibi güzel bir like gelirse Yağmurum yazmış. Yağmurum, yağmurum. <laughs> Adam bak görüyorsunuz mu? Geri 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 gidiyor ya. Adamsın be kardeş ya. İşte bizim Türk adamdır. Eyvallah. Dözer almış bir de G C B'nin Dorse paketi. Adam. Buradan da videoya da selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. Abi uzun zamandır Kirkenes'te Türk rastlamadık bu arada. Şaşırdık mı? Şaşırdık. Peş peşe Türkler geliyor abi, güzel. Önceden biliyorsunuz ki videolar çektiğim zamanla genellikle hep yabancılar vardı Kirkenes madende. Yani bu Kirkenes'te yani iki nokta yetmiş beş güncellemesiyle birlikte arkadaşlar hani Türkler de biraz da Kirkenes madende görebiliyorum artık. Bu da beni mutlu ediyor abi. E abi Türkler gelsin abi, ProMods'ta takılsın, Kirkenes'te takılsın. Niçinler Rusyalar takılsın? Adamlar baksın abi bizim ülkemizdeki güzelce tır kullansınlar ya. Baksana. Değil mi? Değil mi kardeş? Öyle orta şeritten sanki kendi yolunmuş gibi git. Şöyle sağdan gidelim mi? Şu pembeli yol atlar gibi geldi bana. Biraz yavaşlayayım. Waffle'cı. Aman. Şu yolun yapılması çok güzel oldu ya. Direkt burada önceden trafik olurdu. Alternatif bir yol yapılması gerçekten oyuncuya keyif kattı. Ben mutlu oluyorum abi. Yani böyle trafikte beklemektense abi bir saat iki saat burada bak beklemiyorsun. Rahat şekilde gidiyorsun. Hem oyun zevkini alıyorsun. Hem sürüş konforu var. Hem rahat gidiyorsun. Sıkıntısız gidiyorsun. Hiçbir şeyle çekmiyorsun. Kolay gelsin. Bak lokomotifçi almış. Yeni bir dorse geldiği zaman, bu tren geldiği zaman o seksen ton doksan ton diyorlar bu arada.
Arkadaşlar ama hemen hemen bir altmış bir ton yetmiş ton falan vardır. Hani seksen doksan ton olmayabilir diye düşünüyorum da bakalım, göreceğiz, kullanacağız. Bu videoda güzel like gelirse Kirkenes'te arkadaşlar o lokomotif bir nokta elli altı güncellemesi geldiği zaman kullanırız. Çok güzel yollar, çok güzel yollar da gelecek arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki Norveç D L C'si yeni çıkan D L C haritası var. İskandinavya haritası yenilenecek. Belki bir nokta elli altı güncellemesiyle birlikte İskandinavya'da değişik gidebilir. Hollanda değişecek arkadaşlar. İşte bunların Kiel tarafları yollar, mollar, otoban tarafları hep değişecek arkadaşlar. D L C kısımları, bağlanan yollar, otobanlar falan, bağlantı yolları hep değişecek arkadaşlar. Tabii bağlantı yolları değil, şehirlerde değişiklikler var yani. Birkaç tane S C S görüntü paylaştı. Vallahi tadından yenmez. Belki çift dorse alıp Duisburg Kalesi yolu yaparız. Canlı yayınlarda takılırız. Yollar gideriz arkadaşlar. Direksiyonumuzda Kirkenes madende şu anda da abi adam bak almış geresisine gidiyor zenci. Zenci. Tabii Kirkenes'in bu yolu beni benden aldı. Şu yol gerçekten atmosfer, manzara harika. Çok güzel yollar var ya. Yani bu yolların, böyle yolların promosu yapıyor ya. Keşke S C S böyle tarz yollar getirse. Sürücüyü zorlayan yollar getirse. Biliyorsunuz ki S C S arkadaşlar hep otoban yapıyorlar. Yani düz yollar, düz mantıklı yollar. Ha bu da ne yapıyor? Oyuncuyu böyle ya düz mantık, düz otobanda ilerliyor abi. Oyuncu fazla böyle şey yap, yani zevk alamıyor ama böyle yollar, topraklı mopraklı yollar falan olunca zaten önceki videolarda arkadaşlar ben biliyorsunuz ki Milano'nun üst tarafında bir şirket var. O yol toprak maden yolu diye geçiyor arkadaşlar. O yolda ama çok güzel yollar oldu. Çok güzel sürüşler oldu o yolda. Böyle bir virajımızı alalım. Vay be. İlk defa bu kadar huzurlu gidiyorum ha. Bak normalde, bak normalde inan ki burada bu kadar hızlı şey yapamam ben. Gidemem. Yani normalde beklediğimiz kadarıyla bir Çinli falan gelirdi bu arada. Bekletirlerdi. Lokomotif alırdı, altmış bir ton alır mesela, çekemezler. Evimi geçtik bu arada, evde dinlenecektik ya. Aşağısı da benim, bak şurada sağ tarafta bir evim var ya. Orası benim evim. Bak orada da siyah bir arabam var arkadaşlar. Oraya gelecek olursanız orada dinlenmek için çok güzel park alanı yapabilirsiniz. Park edebilirsiniz arkadaşlar. Ama çıkarken dikkat edin, banlanmayın. Sağdan gidelim arkadaşlar. Sağ taraftaki yolu ben çok seviyorum. Şöyle bir alalım abi. Biraz realistik tır kullanak ya. Karşıdan da gelen var bu arada. Volvo'cu. Yollar biraz daha zorlaşıyor. Sağ sol falan yaptırıyor böyle. Yol çalışması varmış gibi. Bu yol tabi gizli yol arkadaşlar. Yani herkes açık değil. Öbür taraftan hani trafiğe sıkıntı sokmaması adına isterseniz yani buradan da sürüş yapabilirsiniz. Kolay gelsin ustam. Çinliler her tarafta ya. Chatten de Çinli yazıyor bu arada ya. Arkadaşlar. Hadi be koçum benim be. Renault aldık bugün arkadaşlar. Bak karşıdan da oyuncu geliyor. Kolay gelsin. Dayoli. Çinli herhalde o da. Şöyle bir dönüş yapalım. Mükemmel bir dönüş bak.
Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videomuzu buradan başından sonuna kadar izleyen güzel kardeşim, güzel arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle de yükümüzü bırakalım. Ya da şurayı çekelim, bırakmayalım. Ben zaten sonra bırakırım arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir like gelirse arkadaşlar ağır tonajlı yeni gelen lokomotifle videomuzu çekeriz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.